Bunlar şeytanı tanrı olarak kabul ediyorlar. Şeytana tapıyorlar.
Bu bir hastalık mıdır? Nedir yani?
Bu şimdi bu bir, bu bir adamın birisi çıkmış. Böyle boşlukta olan insanları özellikle yakalayacak maalesef böyle batıl bir tarikat, bir felsefe üretmiş. Fatma Hanım, Arif burada.
Gerçekten mi? Nasıl geldi?
E, muhabirlerimizin mahareti. İkna oldu geldi.
Ay çok sevinirim.
Ya belki düşünmüştür, belki vicdanen kendisini sorgulamıştır, belki söyleyeceği şeyler vardır. Ben sizi yüzleştireyim.
Görebilir miyim? Çok sevinirim tabii.
Tabii tabii. Tabii, buyurun.
Rezil ettin beni el aleme.
Niye rezil edeyim? Sen beni her gün rezil ediyorsun.
Ya git, hala konuşuyorsun karşımda ya.
Bak bana bak.
Niye geldin buraya? Bana onun cevabını verir misin?
Niye geldim? Seni iyi yola sürüklemeye geldim. Yaptıklarından artık burama geldi.
Ya bırak Allah aşkına, bundan sonra sevgiden bahsediyorsun bana ya.
Ben sana her şeyi verdim. Bütün emeklerimi sana verdim.
Ya git başımdan, hala konuşuyorsun ya.
Kötü arkadaşlarından kurtulmanı istiyorum. Bu içkiyi bırakmanı.
Onlar bana sevgi verdi, her şeyi verdi. Sen ne verdin bana?
Kötü. Beni sinirlendirme.
Git başımdan ya.
Yine, beni yine sinirlendirme. Ben senin iyiliğini istiyorum. Başka ne isteyebilirim?
Rezil ettin beni komşularla, geliyorsun buraya. Dedikoducu kadınlarla.
Ben bir gün kapıdan içeri girerken beni attığın zaman, o büyük dayağı dövdüğün zaman, kapıdan içeri girdiğim zaman içeride bir lambalar, mumlar yanıyor. Odanın içi bir felaket, feci bir koku. Bunların manasını bana anlatabilir misin? Ne olur, nedir bunlar?
Daha anlamadın mı onların manasını?
Hayır, nereden bileyim yavrum?
Onlar bir mutluluk tablosu. Göremedin mi daha?
Ne mutluluk tablosu olur? Onlar mutluluk nasıl olur?
Sen de bulamadığım sevgi onlar işte.
Nasıl nasıl anlayamadım. Bir daha söyler misin?
Sen de bulamadığım sevgiyi ben orada buldum. O da bizim mutluluk tablomuz.
Evlat. Ay bunun mutluluk neresi? Mumun yanması, boyaların o acayip bir koku, neyin kokusudur o? Söyle, anlat, güzel güzel konuşalım şunlar karşılıklı.
Sen niye çıktın buraya? Sen niye çıktın buraya?
Sen satanist misin?
Hayır.
Bütün satanistler gibi satanist olduğunu inkar ediyorsun, reddediyorsun. Ama elimizde, elimizde bazı görüntüler geçti biliyor musun?
Hayır, ben satanist değilim.
Çok üzüldük. Kedilere işkence yapıyorsun.
Hayır, öyle bir şey yok.
Kedilere işkence yapıyorsun Arif. Satanist değilim diyen bir insan olarak bak sen böyle şimdi satanist gibi giyinmiyorsun. Biraz daha efendi giyindin. Ama sen böyle tepeden tırnağa siyah bir kılığa bürünmüş bir insan olarak yaşamıyor musun? Acayip acayip böyle çıkma şeyler giymiyor musun? Ondan sonra sağında solunda parmaklarında böyle metaller.
İnsan mutlu olduğu yere gider ama.
Sonra sen böyle içine kapanık gidiyorsunuz arkadaşlarınızla bir köşeye çekiliyorsunuz. Böyle acayip acayip şekiller yazıyorsunuz duvarlara. Sonsuzluk Yolculuğu benim kitaplarımdan bir tanesidir. Bu kitap sana. Alıyor musun bu kitabı?
Al oğlum, oku onu. Oku, doğru yoldan şaşma. Doğru yol daima iyidir.
Sen de kurban oldun. Şimdi kendi hayatının kahramanı olacaksın. Kendi hayatının kahramanı, kurtarıcısı olacaksın. Seni yaratanı idrak etmekle başlayacak bu kurtuluş. Bizi yaratan en büyük düşmanımızın şeytan olduğunu söylüyor. Nasıl olmuşsa bu hayat bizim en büyük düşmanımızın takipçisi haline getirmiş seni. Sen çok daha büyük bir geleceğe layıksın. Bir yıldız olabilirsin. Adını tarihe altın harflerle yazdırabilirsin. Ve bu dünyadan ayrıldığın zaman apartman boşluğundan ölmüş, pisi pisine gitmiş dedirtmezsin kendine. Veyahut işte satanist ayininde kurban edildi dedirtmezsin kendine. Ebedi olarak kahretmezsin, kahrolmazsın. Ve yarın bir gün çocuklarınla, yarın bir gün nesillerinle iftihar edilecek bir baba, bir dede haline gelir.